Edirne'nin Talatpaşa mahallesinde bir lavaş fırınında yaşanan skandal görüntülerin sosyal medyada paylaşılmasının ardından Edirne Tarım ve Orman Müdürlüğü ve zabıta ekipleri fırında denetim gerçekleştirdi. Temizlik şartlarının eksikliği gerekçesiyle fırına toplamda 21.296 TL para cezası uygulandı. Görüntülerde yere dökülen unların toplanıp lavaş hamuru yapıldığı ve işçilerin hijyen kurallarına uymadığı görüldü. Fırın sahibi Onur Mersin, yaşanan olayın şantaj ve komplo olduğunu ileri sürdü.
Yaşanan olay tamamen şantaj üzerine oldu, komplo. Bu video elemanıma para verilerek, aldatılarak, kandırılarak yapılan bir video. Bunun için elimde belgeler var. İşçilere demiş Onur, o zamanlar aramız iyiydi bu arkadaşla. Dedi sen bu unu çek, ele yalandan Onur'a gösterelim, korkutma amaçlı şaka yapalım. Dedi sana harçlığını da paranı da vereceğiz. Bunlar da aramızın iyi olduğunu bilerek öyle bir şaka sandılar. Böyle yapılınca işte bu adam niyeti kötüye kullandı. Bu video olduktan sonra zaten bu videoyu görür görmez elemanları işten çıkardım. Mülk sahibim bana paso şantaj uygulamaya başladı. Elden benden fazladan para istedi, fazladan para istedi. Kira katını 3-4 kat fazladan almaya başladı. Paso benden yemek istiyor, paso bir yerlere götürmek istiyor. Her gün gelip kendiliğinden ekmeğini alıyor buradan. Hep bana bir şeylerden bahane uydurup fazladan bu videoyu şantaj olarak kullandı. Ondan sonra İl Tarım'dan, belediyeden bana geldiler. Ceza kestiler o videoyla ilgili. Ceza kağıtları burada şu an elimde. Bir de belediyeden de ceza yedim. Kağıtlar burada. Yani bu olay tamamen yalan. Öyle bir şey olur mu? Şimdi ben mantıken sadece bir şey diyeceğim. Ya eleman unu yerden çekip eler mi herkesin önünde? Yani bu olay mülk işverene kasıtlı olan bir şey değil mi? Bu şey tamamen üzerime kasıtlı. Maksat daha çok para koparılsın. Artık şantaja boyun eğmeyeceğim dediğimde bu olay yapıldı. Ses kaydı da var. Bu konu ilgili bir ay önce Selimiye Polis Karakolu'nda suç duyurusunda bulundum. Avukata da verdim.
Fırın sahibi Onur Mersin'in iddialarına mülk sahibi Sabri Kök cevap verdi.
İddialar tabii ki de yalan. Böyle bir şey mümkün değil. Zaten hani videoyu biz para verip çektirmiş olsak oradaki çalışma ortamını kendiniz gördünüz. Şortla, akletle doğal bir çalışma alanı. Zor şartlar altında çekilmiş zaten. Orada çalışan bir arkadaşımız çekmiş bu videoyu. Biz de kendilerine söyledik zaten böyle bir şey nasıl yapıyorsunuz diye. Onlar da bana cevaben sen diğer fırınlarda neler oluyor abi biliyor musun diye mesela cevap verdi. İstediğin yere git, istediğin şikayeti yap diye bize söylendi. Biz de Tarım İl Müdürlüğü'ne gittik, şikayetlerimizi yapıldık. Zaten gereğini kendileri de yaptılar. Tehditle bir insana nasıl yemek söylemek ne demek ya?
Tehditle bana yemek nasıl söyle, yani söyle, böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Kira sözleşmemiz evet kontratta söylendiği gibi 500 TL'dir. Fakat bu şahıs bana bu kontratı yazarken abi bize stopaj ödetme. Biz bu işe gel tamam 2000 lira ödeyelim sana ama 500 lira stopaja yansımasın bu olay. Biz de stopaj ödemeyelim diye. Biz de döneminde böyle bir hata yapmışız ve bu durumu kabul etmişiz. Kiranın asıl bedeli 2000 liradır. Biz de paramızı istedik ama durum bu hale geldi. Zaten WhatsApp mesajlarında da kirayı kendisi abi 2200 lira kiran ama ben sana bundan sonra 500 lira yani kontratta yazan kirayı ödeyeceğim diye de kendisi beni tehdit etmiştir bu olan yani. Kiramdan da vazgeçtim. Alacağım kira bedelinden de vazgeçtim. Burada Edirne'nin, hatta bu sadece Edirne değil ilçelerine de dağılıyor. İstanbul'a kadar gidiyor. Sağlığı daha önemli olduğu için biz bu videoları görünce tabii ki buna dayanamazdık.
Fırında çalıştığı süre zarfında çalışma ortamını video çektiğini söyleyen Birol Çakan da para kazanmak için insan sağlığıyla oynanmamalı dedi.
Önce 2 ay çalıştım ben orada. Sabri kardeşimin de kiracısıdır kendisi. Bu dönemde çalıştığım zamanlarda ben bu görüntüleri çok görüyordum. Ama bir türlü midem de götürmüyordu yani. Bu görüntü içerisinde yapılan ekmekler bir vicdansızlıktı bence. Edirne'ye yapılan vicdansızlıktı yani. Para kazanmak için kesinlikle insan sağlığına oynamaması gerekir işletmeciler. Yapıyorlarsa bu işi dört dörtlük yapsınlar, insanların sağlığına oynamasınlar. Üretilen ekmekler zaten yerlerde sayılıyor. Gece içinde unlar, yerlere dökülen unları iş bittikten sonra bir yerde toplanıyor. Eleğin içine, içinde izmarit, kürdan vesaire bir sürü çöp. Eleniyor mermer tezgahın üstüne. Ertesi akşamı o un işe başlarken yeniden hamur, diğer hamurun içine harmanlanarak yeniden ekmek lavaşı üretimi başlıyor. Ben kendim çektim. Zaten bununla alakalı da bana da rüşvetçi demiş. Allah aşkına ben orada 100 liraya yövmeye çalışıyordum. Orada 9 tane eleman çalışıyor. 100 liraya yövmeye onlara rüşvet verme hangisine yeter? O da komik bir şey. Artı bir ötesi oradaki kişilere atlet, şort, terlik giyin çocuklar, böyle bir şey yapalım, kurgu yapalım. Buna kimse inanmaz, ben bile gülerim yani.
Görüntülerin yayınlanmasının ardından fırın sahibi Onur Mersin hakkında adli işlem başlatıldı. Halk sağlığını tehlikeye düşürmek suçundan Selimiye Polis Merkezi Amirliği'nde ifadesi alınan Mersin, ifadesinin ardından serbest bırakıldı.